Merhaba arkadaşlar, Almanca B bir kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bin on birinci kelimemizden devam ediyoruz. bin on birinci kelimemiz das Fleisch, et anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Fleisch mag ich nicht, et sevmiyorum. Mögen, sevmek, beğenmek anlamlarına geliyor. Burada arkadaşlar öznemiz ich, yani ben demek. Mögen çekiminin mag olduğunu görüyoruz. bin on ikinci kelimemiz der Metzger, kasap anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Dieser Metzger macht sehr gute Wurst. Bu kasap çok iyi sosis yapıyor. Machen yapmak, die Wurst sosis anlamına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman dieser Metzger'ın özne durumunda kullanıldığını görüyoruz. Metzger'ın artikeline baktığımız zaman der artikeli olduğunu görüyoruz. Der artikeli olduğu için arkadaşlar dies'den sonra bir e takısının geldiğini görüyoruz. Bunun nedeni arkadaşlar Metzger'ın artikelinin D olması. Macht sehr gute Wurst'ta da arkadaşlar gut'tan sonra e takısının gelmesinin nedeni machen'da akkusatif kullanmamız ve Wurst'un artikelinin die olması. Die artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişmediği için burada oluşan die artikelinden dolayı gut'tan sonra e takısı geliyor. bin on üçüncü kelimemiz fleißig, çalışkan, gayretli anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Pamela ist wirklich fleißig. Sie macht immer ihre Hausaufgaben. Pamela gerçekten çalışkan, ev ödevlerini her zaman yapar, yapıyor şeklinde de çevirebiliriz. Sein olmak, machen yapmak, die Hausaufgabe ev ödevi anlamına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlemizde öznemizin Pamela olduğunu görüyoruz. İkinci cümlede de arkadaşlar Pamela'dan bahsettiğimiz için burada sie kullanıldığını görüyoruz. Yani buradaki sie arkadaşlar eşittir Pamela. Zaten fiilin çekiminden de macht şeklinde, yani sie macht. Buradaki sie'nin çoğul sie değil arkadaşlar, tekil yani kadın olduğunu anlayabiliriz. Burada fiilin çekimine bakmamız lazım. Immer ihre Hausaufgaben'da da dikkat etmemiz gereken sie olduğu için arkadaşlar onun ev ödevi dediğimizde ihr kullanmamız lazım. Çünkü buradaki sie kadın arkadaşlar. Ve Hausaufgaben çoğul olduğu için yani ev ödevleri anlamına geliyor. Die Hausaufgabe ev ödevi. Die Hausaufgaben arkadaşlar ev ödevleri. Yani buradaki die artikelimiz çoğul die artikeli. Ve çoğul die artikeli de arkadaşlar machen'da yani akkusatif kullanmamız lazım. Akkusatif de değişmediği için burada çoğul die artikeli kalıyor. Bir değişikliğe gitmiyoruz. Ihr'dan sonra e takısı geliyor ve çoğul olduğu için de arkadaşlar Hausaufgaben Hausaufgabe değil de Hausaufgaben şeklinde yazılıyor. Yani kelimeler arkadaşlar çoğula geçişlerde yazılışları değişebilir.
bin on dördüncü kelimemiz flexibel, esnek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Meine Arbeitszeit ist flexibel. Çalışma saatim esnek. Sein olmak, die Arbeitszeit çalışma saati. Burada arkadaşlar aslında die Arbeitszeit'te dikkat etmemiz gereken iki kelimenin birleşimini görüyoruz. Die Arbeit arkadaşlar iş demek, Zeit da die Zeit çalışma demek. Burada iki kelime birleştiği zaman arkadaşlar bu tip durumlarda ikinci kelimemizin artikeli çok önemli. Çünkü birleşen kelimenin arkadaşlar artikeli o oluyor. Zeit'in artikeli burada die olduğu için die Arbeitszeit şeklinde oluşan kelimemiz oluyor. Bundan dolayı da arkadaşlar die artikelinden dolayı meine'de e takısının geldiğini görüyoruz. Cümlemizde arkadaşlar meine Arbeitszeit özne durumunda kullanılmış. bin on beşinci kelimemiz der Vogel, kuş anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Der Vogel ist auf einen Baum geflogen. Kuş bir ağaca yani üstüne uçtu. Fliegen uçmak, der Baum ağaç. Burada arkadaşlar öznemiz der Vogel ve fliegen arkadaşlar uçmak fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Fiiller arkadaşlar geçmiş zamanda kullanıldığında yardımcı fiil olarak haben ya da sein fiillerini kullanıyoruz. Burada da arkadaşlar sein yardımcı fiilinin kullanıldığını görüyoruz. Öznemiz der Vogel olduğu için burada sein yardımcı fiilimizin ist şeklinde çekimlendiğini görüyoruz. Auf einen Baum'da da arkadaşlar akkusatif durumu oluşmuş. Baum'un artikeli der. Der artikeli de arkadaşlar akkusatif durumda den'e dönüştüğü için buradaki einen'deki n takısının nedeni oluşan akkusatif durumunda der Baum'un der artikelinin den'e dönüşmesi. bin on altıncı kelimemiz die Maschine, makine arkadaşlar ve uçak anlamına da gelebiliyor. Diese Maschine fliegt direkt nach New York. Bu uçak direkt olarak New York'a uçuyor. Fliegen uçmak. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken diese Maschine burada özne durumunda kullanılmış. Maschine'nin artikeli arkadaşlar die artikeli olduğu için diese şeklinde yazıyoruz. E takısını unutmayalım. Nach New York'ta da gördüğünüz gibi şehirden önce arkadaşlar nach prepozisyonunun kullanıldığını görüyoruz. bin on yedinci kelimemiz fliegen uçmak. Ich bin nach Berlin geflogen. Ben Berlin'e uçtum. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar gördüğünüz gibi şehirden önce nach prepozisyonu kullanıyor ve bin geflogen yani burada fliegen fiili arkadaşlar geçmiş zamanda kullanılmış ve yardımcı fiilimiz sein. Öznemiz de ich olduğu için arkadaşlar burada sein yardımcı fiilimiz bin şeklinde çekimleniyor. bin on sekizinci kelimemiz fliehen, kaçmak. Der Einbrecher ist sofort geflogen. Hırsız hemen kaçtı. Der Einbrecher hırsız arkadaşlar ama burada izinsiz bir giriş durumu var. Burada arkadaşlar fiilimizin geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz ve yardımcı fiilimiz arkadaşlar sein fiili. Öznemiz der Einbrecher olduğu için burada sein fiili yardımcı fiilimiz ist şeklinde çekimleniyor.
bin on dokuzuncu kelimemiz die Flucht, kaçış, kaçma, firar anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Der Einbrecher war schon auf der Flucht. Hırsız çoktan kaçmıştı. Yani hırsız çoktan kaçıştaydı, kaçmış olmuştu. Yani burada hırsız çoktan kaçma durumunda bulunuyor. Der Einbrecher aynı şekilde izinsiz giriş, yani hırsız anlamına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar Sein yardımcı fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. War şeklinde. Bundan dolayı da kaçmıştı. Yani geçmiş zamanda durumunda çeviriyoruz arkadaşlar. Auf der Flucht'ta da bir bulunma durumu var. Bundan dolayı dativ durumu oluşmuş. Flucht'un artikeline bakıyoruz. Die artikeli arkadaşlar. Die artikeli de dativ durumda D'ye dönüştüğü için bundan dolayı auf der Flucht şeklinde yazıldı. bin yirminci kelimemiz arkadaşlar fließen, akmak anlamına geliyor. Videomuzun son kelimesi. Dieser Fluss fließt in die Nordsee. Bu nehir Kuzey Denizi'ne akıyor. Der Fluss nehir anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar dieser Fluss özne durumunda kullanıldığını görüyoruz. Fluss'un artikeli arkadaşlar burada der artikeli olduğu için diese'de gördüğünüz gibi e takısının geldiğini görüyoruz. Der artikelinden dolayı. In die Nordsee'de de arkadaşlar akkusatif durumu oluşmuş. Nordsee'nin artikeli arkadaşlar See'den dolayı die artikeli. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Serimize devam edeceğiz. Desteklerinizi, yorumlarınızı, takiplerinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler.